Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları on birinci Sınıf Matematik İlacı Soru Tipi Bankası'nda Küre Konu Uygulama Test bir ile karşınızdayız. Toplamda on adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayacağız ama öncesinde siz abone olun. Sonra birinci soruya gelin. Soru bir. Şekilde üç tane özdeş sarı küre ve bir tane mavi küre gösterilmiştir. Sarı renkli kürelerin hacimleri toplamı mavi renkli kürenin hacmine eşittir. Buna göre mavi renkli kürenin yarıçap uzunluğu sarı renkli kürelerden birinin yarıçap uzunluğunun kaç katıdır demiş. Bunun yarıçapına R diyelim. Bunun yarıçapı R bir diyelim pardon. Bunun yarıçapına da R iki diyelim. Bunun hacmi dört bölü üç pi R birin küpü üç tanesi dört bölü üç pi R ikinin küpüne eşit olmak zorundaymış. Yani benden istediği de R iki K çarpı R bir istiyor. Mavi renkli kürenin yarıçap uzunluğu sarı renkli kürelerden birinin yarıçap uzunluğu kaç katıdır demiş. dört bölü üçleri götürelim. Pi'leri götürelim. üç R birin küpü R ikinin küpü. Her tarafın küp kökünü alalım. Şöyle. O zaman bu küp kök üç R bir direkt R iki olacaktır. Benim de cevabım B seçeneği olarak karşıma gelecektir. Bu kadar rahat. Geldik ikiye. Şekilde yarım küre şeklinde istif edilmiş kumun zeminde kapladığı alan on altı pi birim karedir. Bu kum kullanılarak bir duvar yüzeyin sıvası yapılacaktır. Duvarın bir birim karelik yüzeyi için iki birim küp kum kullanılmaktadır. Bu işlem için kumun tamamı kullanıldığına göre duvar yüzeyin alanı kaç pi birim karedir demiş. Şimdi burada taban yarıçapına R dersek pi r karenin on altı pi olduğunu bana ilk cümlede söylemiş. Buradan da R'nin kaç geldiğini söyleyeceğiz. dört. Burada kumun hacmini bulmak zorundayız arkadaşlar. O da dört bölü üç pi r küp çarpı bir bölü iki yarısı olacak. dört bölü üç pi çarpı dördün küpü çarpı bir bölü iki yaptığımızda şunlar gidince ne gelecek? E, dördün küpü altmış dört, yüz yirmi sekiz pi bölü üç birim küplük bir hacmimiz var. Şimdi duvarın bir birim karelik yüzeyi için iki birim küp kullanılmaktaymış. O zaman ben bunu ikiye böldüğümde yüz yirmi sekiz pi bölü üç bölü iki yaptığımda acaba ne kadar yer boyamış olacağım? Çünkü her birim kare için iki birim küp kullanıyorsam yüz yirmi sekiz pi bölü üç için ne kadar kullanmış olacağım? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir. Buradan sadeleştirdiğimizde altmış dört bölü üç pi birim kare olduğunu söylemiş olacağız.
Geldik üçe. Alanı sayıca hacmine eşit olan kürenin yarıçapı kaç birimdir demiş. Alanı dört pi r kare hacmine eşit dört bölü üç pi r küp. dörtler gitti, pi'ler gitti, r kare gitti, r kaldı. O zaman ne kaldı? bir eşittir r bölü üçten içler dışarı yaptığımızda r'nin üç birim doğru cevabında C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Geldik dörde. Şekilde A B çaplı yarım kürenin iç bölgesine yerleştirebilecek en büyük küre verilmiştir. Buna göre yarım kürenin hacminin içteki kürenin hacmine oranı nedir demiş. E sonuçta mantıken baktığında şurası senin içteki kürenin yarıçapı olacak. Bunu devam ettirdiğinde de şöyle baktığında da burası da senin yarım kürenin yarıçapı olacak. Yani yarım kürenin yarıçapının kaç R olduğunu görüyorsun buradan iki. Buna göre yarım kürenin hacminin yarım kürenin hacmi dört bölü üç çarpı pi çarpı iki R'nin küpü çarpı yarısı olduğu için bir bölü iki bölü içteki kürenin hacmi de dört bölü üç çarpı pi çarpı R küp. dört bölü üçler ve pi'ler gitsin. iki R küp sekiz R küp çarpı bir bölü iki bölü R küp yaptığımızda bu R küpler de gitsin. sekizi bir bölü iki ile çarparsan doğru cevabın dört, yani C seçeneği geldiğini söylersin. Geldik beşe. Evet, beşinci sorumuzda şekilde A T B kesiti eşkenar üçgen olan dik dairesel koninin içine birbirine ve koni yüzeylerine teğet olacak biçimde O bir ve O iki merkezli küreler yerleştirilmiştir. O bir merkezli kürenin alanı dokuz pi santimetre kare olduğuna göre O iki merkezli kürenin hacmi kaç pi santimetre küptür demiş. Biraz daha büyütebilir miyiz? Evet. Şimdi A T B kesiti eşkenar üçgenmiş arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Eşkenar üçgen olması. Çünkü niye önemli diye soracak olursanız. Benzer sistemler oluşturabiliriz. Açıortaylar gelecek. Yani şuradan birleştirdiğimizde şöyle aşağı doğru indirdiğimizde tam buradan merkezlerden geçecek. Ve buraların kaçar derece olması gerekiyor? otuzar derecenin olması gerekiyor. Yine şuradan da şöyle teğetlere çizdiğimiz uzunluklar ne olmak zorunda? Dik olmak zorunda. Ve şu açılarda altmışar derece olmak zorunda. Şuraya R bir diyelim. O bir merkezli kürenin alanı dokuz pi'ymiş. dört pi R birin karesi dokuzmuş buradan. dokuz pi. Pi'ler gitsin. R birin karesi buradan dokuz bölü dörtten iki tarafın karekökünü aldığımızda üç bölü iki geldi. Burası neymiş arkadaşlar? üç bölü iki olduğunu söyleyeceğiz. O zaman burası da üç bölü iki olacak. Burası da üç bölü iki olacak. Şurasının ne olduğunu söyleyeceğiz tabii ki.
Şimdi bakın burada otuz derecenin karşısı üç bölü iki ise şimdi o zaman diğer bu kısma da R dersek otuz derecenin karşısı iki R olduğuna göre buranın iki R olması lazım. Burası R. O zaman ne yapacağız değerli arkadaşlar burada artık? otuz derecenin karşısı üç bölü iki ise doksanın karşısı şu kısmın tamamı üç bölü iki katından üç olmak zorunda. Çünkü otuz altmış doksan üçgeninde otuz derece hipotenüsün yarısıdır. üç bölü iki artı üç R üçten üç R buradan üç bölü iki kalır. Çünkü bu bir buçuk bu üç. Çıkardığında üç bölü iki kalacak. Sadeleştirdiğinde üstteki dairenin yarıçapının bir bölü iki olduğunu görmüş olursun. Yani kürenin yarıçapının pardon. Hacmini istemiş bizden. dört bölü üç çarpı pi çarpı bir bölü ikinin küpü formülüyle baktığımızda dört bölü üç çarpı pi çarpı bir bölü sekizden sadeleştirdiğimizde pi bölü altı doğru cevabın E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Geldik altın sorumuza. Şekilde O bir merkezli dört birim yarıçaplı yarım küre ile merkezinden iki birim uzaklıkta O iki merkezli kesit yüzeyinin tabanı kabul eden dik dairesel koni verilmiştir. O bir ve O iki merkezli dairesel yüzeyler paralel ve T, O bir, O iki noktaları doğrusaldır. Yarım küre ve dik dairesel koninin hacimleri eşit olduğuna göre T O bir kaç birimdir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi soruda zaten dört birim yarıçaplı olduğuna göre şu kısmı birleştirdiğimizde otomatik olarak buranın ne geleceğini göreceğiz. dört. Burası ne gelmiş olacak? iki kök üç. Burası kaç derece? otuz derece. Burası kaç derece? altmış derece olarak geldiğini söyleyeceğiz. O zaman artık hacim, yarım kürenin hacmi dört bölü üç çarpı pi çarpı dördün küpü çarpı bir bölü iki eşit olmalı. Koninin hacmi pi çarpı iki kök üçün karesi çarpı yüksekliğim de benim şu kısım olduğundan dolayı x artı iki bölü üç. Şu üçler gittiler. Pi'ler gittiler. Sonra ne yapacağız? İşlemi açacağız tabii. Baş çaremiz yok. dört çarpı hacı dört ile iki de sadeleştirelim. Şurası iki olsun. iki çarpı altmış dört eşit olmalı. Bunun e, karesini aldığımızda on iki çarpı x artı iki olmuş olacak. Bunda bu sadeleşince altı kalacak. altı ikiye böldük üç, otuz iki. otuz iki eşittir üç x artı altı. altıyı bu tarafa attık. yirmi altı eşittir üç x'ten. Her tarafı üçe böldüğümüzde x'in yirmi altı bölü üç birim, yani doğru cevabın D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin bakalım yedi. Hadi. Bir kürenin yarıçap uzunluğu yüzde yirmi küçültüldüğünde kürenin yüzey alanı seksen bir pi santimetre kare azalmaktadır. Buna göre başlangıçtaki kürenin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir demiş. yüzde yirmi ne demektir? beşte bir demektir. O zaman ben ilk kürenin yarıçapına beş R dersem yüzde yirmi küçültüldüğünde olan kürenin yarıçapı dört R olacaktır. bir R azalacaktır. Çünkü beş R'nin yüzde yirmisi demek beşte biri demek. Sadeleşince R gelmiş olacak.
Kürenin yüzey alanı seksen bir pi santimetre kare azalmaktaymış. İlkinin yüzey alanı dört pi çarpı beş R'nin karesi eksi dört pi çarpı dört R'nin karesinin seksen bir pi olduğunu söyleriz. Buradan pi'ler gidecek zaten her türlü. beşin karesi yirmi beş, yüz R kare. dördün karesi on altı eksi altmış dört R kare seksen bir eşit olacak. otuz altı R kare seksen birden R kare seksen bir bölü otuz altı gelecek. R ne gelecek arkadaşlar buradan? R ne gelecek? dokuz bölü altı. O da sadeleştirirsek ne gelmiş olacak? üçe böldüğümüzde üç bölü iki. Benden başlangıçtaki küre yani beş R istiyor. beş çarpı üç bölü ikiden cevabın on beş bölü iki. yedinci sorumuz doğru cevabı D seçeneği olarak gelecek deriz. Geldik sekize. Yarıçapı karekök on üç santimetre olan bir küre birbirine paralel iki düzlemle kesildiğinde elde edilen kesit alanları dokuz pi santimetre kare ve dört pi santimetre karedir. Buna göre kesitler arası uzaklık en az kaç santimetredir demiş. Evet, bir küre çizelim. Şöyle. Kürenin merkezi burası olsun. O. Birbirine paralel iki düzlemle kesildiğinde elde edilen kesit alanları dokuz pi santimetre kare ve dört pi santimetre kareymiş. Kesitler arası uzaklığın en az olmasını istiyorsa bu kesitlerin ikisi de aynı tarafta. Ya yukarıda olmak zorunda ikisi de ya da aşağıda olmak zorunda merkeze göre. Ya şöyle düşünebilir miyiz? Şurada bir tanesi şurada olsun. Şöyle bir tanesi de şurada olsun. Yakın olsun. Burası zaten bizim kök on üçtü. Şurası R bir olsun. Şöyle pi R birin karesi dokuz pi'den R bir buradan üç gelir. Aynı mantıkla şurası da R iki olsun. Pi R ikinin karesi de ne gelmiş olacak değerli arkadaşlar buradan? Ee, dört pi'den buradan da R iki iki gelmiş olacak. Neyin karesi dört? ikinin karesi dört. Şimdi şuradan birleştiriyorum bakın. Şuradan birleştiriyoruz. Şöyle. Bunları merkeze birleştirdik. Sonuçta dikkat eder, edecek olursanız yarıçap kök on üç zaten. Yani ben şuradan şurayı ve şurayı birleştirdiğimde bu iki uzunluğunda ne olması gerekecek? Kök on üç. Şurası iki geldi. doksan. Şurada da bir dik üçgen var fark ettiyseniz. Burası üç geldi. Burası kök on üç. Burası da gene kök on üç olacak. ikinin karesi dört. Kök on üçün karesi on üç. Pisagor yaparsanız yani şu kısmın hepsine m desek. M'nin karesi artı ikinin karesi kök on üçün karesine on üç. M kare buradan dokuz. M ne gelecek? üç. Aynı şekilde şu kısma n desek. N'nin karesi artı üçün karesi on üçten N'nin karesi dört. N ne gelecek? iki. O zaman aradaki en az uzaklık istediği için burası olmak zorunda. Şu kısım üçten iki çıktığı zaman bir. Doğru cevap A. En fazla deseydi kesitin birini yukarıda birini aşağıda alacaktım. Ve aradaki mesafe ne gelmiş olacaktı burada dikkat ederseniz üç artı ikiden beş olarak geldiğini söylemiş olacaktık.
Geldik dokuza. Şekilde bir dik dairesel silindire A, B ve C noktalarında teğet olan bir küre gösterilmiştir. Silindirin hacmi kürenin hacminin beş bölü iki katıdır. Buna göre D C bölü C F oranı kaçtır demiş. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. Şuradan indirdik. Burası R. Sonuçta bunun yarıçapı da yine R olacak. Burası da R olacak. Şimdi silindirin hacmi kürenin hacmi. Kürenin hacmi zaten biliyoruz ki dört bölü üç pi R küp. Silindirin hacmini de H'ı bilmediğimizden dolayı şuraya H diyelim. Ee, pi çarpı R kare çarpı H. Bu kürenin hacminin beş bölü iki katıymış. Yani V silindir V küre çarpı beş bölü iki. Yani iki V silindir iki V silindir beş V küre olmuş olacak. Ee, V küre beş ile çarpılacak. Yani şuraya beş gelecek. Buraya da iki gelmiş olacak. Mantık bu. Şimdi pi'ler gitti. Tamam. Şu e, R küpün iki tanesi buradan götürdü. Ters çevirirsek üç H bölü dört R'nin beş bölü iki olacak. İçler dışlar yaparken H ile R yalnız kalsınlar. Yani orada kalsınlar. dört ile üç gitsin. H bölü R buradan ne gelmiş olacak? yirmi bölü altı yani on bölü üç geldi. Tamam. H R H bölü R on bölü üç. Benden ne istiyor? D C bölü C F istiyor. C F R zaten. Burası da H eksi R. Yani benden istediği D C bölü C F oranı H eksi R bölü R. O zaman ben H bölü R'ye on K bölü üç K desem on K eksi üç K bölü üç K'dan yedi K bölü üç K, o da cevabın yedi bölü üç olduğunu bana söyleyecek mi? Tamamıyla söyleyecek arkadaşlar. Mantık olarak da doğru cevap C seçeneği gelecek diyoruz. Ve test birdeki son sorumuz. Yarıçapı üç birim olan içi dolu bir küre şekildeki gibi kesilerek dört eş parçaya ayrılıyor. Buna göre parçalardan birinin yüzey alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi arkadaşlar bunu zaten bir küre kapalı gibi düşünün. Bunu açtığınızda şu dörtte bir üst yüzey alanı göreceksiniz. İçeride ise fark ettiyseniz bakın şu ikisi bir tam daire yapar. Şu ikisi bir tam daire yapar. Bir şu kısımda bir de alt kısımda bir tane yarım daire oluşacak. İki tane yarım daire bir tam daire yapacak ki yarıçapı kaç olduğunu biliyoruz. üç. O zaman önce dört pi çarpı üçün karesi dört pi r kare bölü dört bir parçanın alanı. Sonra da iki tane olduğundan dolayı yani pi çarpı üçün karesi de diyebiliriz direkt. İki yarım daire bir tam daire yapar zaten. Bunlar dokuz pi dokuz pi daha on sekiz pi, doğru cevabında C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Matematik Feneri ile arkadaşlar küre konu uygulama test biri burada bitirmiş olduk. Konu uygulama test iki ile de artık katı cisimler bitecek ve olasılık kısmına başlamış olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin.